Bu kaçıncı ben hatırlamıyorum artık. Her bela geldi, bu herifi buldu. Taş olsa çatlar biliyor musun? Her seferinde dayandı bu adam.
Yine dayanacak biliyorsun. Hatta en iyi sen biliyorsun Mesut.
Bu kadar mı zor ya? İnsan gibi yaşamak, ölmek bu kadar mı zor?
Mesut. Yapma ne olursun. Bak çocuklar gözünün içine bakıyor.
Yoruldum, yoruldum. Gücüm yetmiyor artık böyle beklemelere. Ne verecekse versin, yaşayalım, ölelim bitsin. Vallahi bitsin artık, yeter ya. Of.
Yapma.
Of, of.
Hadi toparla kendini Mesut. Hadi. Aa. Siz nereden çıktınız?
Abla duramadım evde, ne yapayım?
Eve bir şey lazım mı diye bakmaya gitmiştim. Bir baktım kapıda. Aldım getirdim.
Yani iyi yapmışsın tabii.
Mesut abi, bir şey mi oldu? Babamdan bir haber.
Yok yok. Gelen de yok, giden de yok. Bekliyoruz. Ben biraz hava alacağım. Ee...
Doktorla görüşebiliyor muyuz? Bir bilgi versinler, nasıl babam, ne yapıyor?
Canan hemşire var. O arada geliyor, görürüz birazdan.
Bu ne ya? Bizimkiler Hüsnü amca için plazma aramaya başlamışlar.
Nasıl? Bakayım.
Tedavide kullanılıyordu. İyi düşünmüşler.
Ben de paylaşım atsana bana da. Bizim habercilerin grubuna da atalım, daha çabuk yayılır.
Ben de bakanlıktakileri atıyorum.
İşe yarayacak mı bu? Kurtarır mı babam gerçekten?
Ya ablacığım biz elimizden geleni yapalım da canım ha?
Senin de bir sürü takipçin var oğlum, paylaş hadi.
Tamam. Alsam ben de.
Elbette faydası olur müdürüm. Bu plazma tedavisinin diğer hastalarda işe yaradığını defalarca gördük.
İnşallah Hüsnü'de de işe yarar hocam. Bakın biz duyuruları yaptık. Bize ulaşanları hemen size yönlendireceğiz.
Tabii ki müdürüm. Biz de uygunluğuna göre gelen herkesi işleme alırız.
Sağ olun hocam. Ee, onun dışında başka bir gelişme? Hüsnü ile ilgili iyi bir haber.
Maalesef şu an için yok. Ama uğraşıyoruz.
Anlıyorum hocam. Bakın arkadaşımız size emanet. Kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm.
Ne oldu abi? Ne diyor doktor?
İyi iyi, iyi olur diyor. İşlerine yararmış. Hadi saldıralım her yere Ali. Ne lazımsa Hüsnü için.
Tamam abi, tamam, tamam.
Hadi.